Gelin pastası videosu, tam kıvamında, tarifi için malzemeler: dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, keki ıslatmak için, iki su bardağı soğuk süt, iki yemek kaşığı şeker, muhallebi için, bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket krem şanti, yetmiş beş gram, üzeri için, Hindistan cevizi, fındık, ceviz, siz hangisini tercih ederseniz. Yumurta ve şekeri mikser ile beyazlaşana kadar çırpalım. Vanilya, kabartma tozu, unu ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Dikdörtgen borcamı yağlayalım ve kek hamurunu dökelim ve yüz yetmiş derece ayarladığımız fırına koyalım. on beş dakika içinde hazır olacaktır. Kurdan yardımı ile kontrol edelim ve kekimizi soğumaya bırakalım. Süt ve şekeri karıştıralım. Kekimiz tamamen soğuyunca üzerine dökelim. Muhallebimizi hazırlayalım. Krem şanti hariç bütün malzemeleri tencereye alıp karıştıralım ve ocağın altını açalım. Koyulaşana kadar karıştıralım. Koyulaştıktan sonra soğumaya bırakalım. İlik bir hale geldikten sonra toz bir şekilde krem şantiyi ekleyelim. Mikser yardımı ile çırpalım. Eğer biraz katı gelirse yarım çay bardağı süt ilave edebilirsiniz. üç dakika karıştırdıktan sonra kekin üzerine dökelim. Buzdolabında iki üç saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.